Bak şimdi oğlum. Ben e, sana yemek yaptım, bunu yiyeceksin, tamam mı? Ne yaptın ki? Allah ne verdiyse onu yiyeceksin, tamam mı? Allah ne verdiyse onu yiyeceksin. Anne yemekte ne var? Gösteririm birazdan, bekle. Al bak göster. Al bak kıymalı börek. Yiyecek misin? Anne ben ben de yemem ya. Ben, ben bebekken sen neden benimle yani Allah ne verdiyse nimu yapanca ama neyse onu hatırlamıyorum neyse. Ben kıymalı börek yemek istemiyorum. Bak şimdi çocuk yiyeceksin ve çıldırtma, tamam mı? Tamam, ee, tamam anne tamam. Tamam be. Her şeye bir oluyorsunuz ya. Lan o değil la, bu değil. O değil, o değil. Heh. Zaten sevmiyordum. Neden neden yiyorum ki ya? Zaten zayıflamak istiyorum artık ya. Hep kaslı olmak istemiyorum. İstiyorum ama annem hep zorla yemek yediriyor ya. Şu tabağı da kırmak istiyorum yemin ediyorum. Neyse. Neyse temizlerim ben bunu. Ben niye oturamıyorum? Bak ya uf, niye oturamıyorum ki ben? Bekle. Ih, lan oğlum nereye bastım ya? Nam, nam, nam. Ya anneme bakayım ya. Gene neler yapıyor ya. Üf. Lan kapı kilitli. Lan bu sesler ne ya? İki saattir sesler geliyor. Dur şunu açayım. Anne. Anne bu, bu hal ne? Ne yapıyorsun anne sen? Ya TikTok çekiyorum senin yüzünden çekemiyorum. Arkamda duruyorsun. Gitsene. Ya tamam gidiyorum anne ya. Eh, gittim be. Uf ya. Annemin telefonum ne çekiyor? TikTok çekiyor bir de ya. Allah aşkına ya. Gene hala da puan alıyordur. Kalp alıyordur. Allah Allah. Ne yapacağım ki ben şimdi? Ne yapsam acaba? Bilmiyorum ne yapacağımı ya. Ne yapsam acaba? Ben bu kapıyı kırsam acaba? Bence bu kapıyı kırmam gerek. Yok la bu hala bir şey yapıyor ya. Annesi TikTok yaptıktan sonra evden... Lan ay sen. Annesi TikTok yaptıktan sonra odadan çıkar. Tamam, şimdi bittiğine göre şimdi alabilirim. Tamam. Bu videoda herhalde kalp almışlar. Ayağıma ne oluyor lan? Ayağıma ne oluyor lan? Düzelt kendim. Tamam. Kendimi düzelttim şimdi. Açayım şunu ben. Ah. Hadi oğlum al bakayım sen o şeyi. Ah.
Anne iki saat orada popo sallıyorsun. Popo salla salla seni kızlar seviyor, erkekler seviyor. Nereden bileyim? Hep puan almak istemiş şimdi. Anne sana aşık olacaklar şimdi. Ya sus be. Ne aşığı? Tövbe yarabbim ya. Delirdin mi? Tövbe. Annesi. Yerli. Ya oğlum ne yapmış ya? Al bakayım şunu. Oğlum. Şöyle çeksin. Ah tamam. Hadi gidelim. Bakalım başka ne çöpler varmış. Lan bu benim oğlumun maskesi. Dur ben bunu da alayım. Hop çekti. Lan ben ne biçim tutuyorum. Oha. Ama neyse ki temizleyebilirim. Bunu temizleyebilirim. Oğlum çeke çeke olmuyor ki. Aha üstüme doğru geliyorlar. Dur şunu da çekeyim. Bunu çekemiyor ki, en zor galiba bu. Oğlum galiba hiçbir şey olmadı. Tamam her şeyi topladı. Ya gene ne oluyor? Oha diyecektim. Bir dakika. Anne. Bu ne anne? Lan anne duramıyorum lan. Anne duramıyorum. Bu ne anne? Bu ne Allah aşkına anne bu ne? Anne bu ne? Ya oğlum bir şey topluyoruz burada ya. Görmüyor musun lan? Çöp burası çöp. Burası Mikin ay ahırı gibi gözüküyor. Anne bak bu arabalar sana gelmesin ha. Bak bana da geliyor ha. Bu bana saldırıyor. Oğlum saldırmaz sana, saldırmaz. Bak çöpler üstüme geliyor. Lan bu da beni eziyor. Lan bunlar şey ya, neydi bunun adı? Lan bu tank tank. Çöp lan bu. Evet çocuğum evet. Oha beni ezdi bu. Ee, şunu e şöyle. Eh. Gel lan buraya. Pis çöp seni lan. Lan lan ne oluyor? Lan şey oluyor lan. Oğlum ne oluyor, bozdun. Anne oha anne oha. Anne senin yüzünden evimiz gitti ya. Bir şey olmaz. Yeni ev buluruz. Ben de bin beş yüz, sekiz yüz seksen, dokuz yüz seksen, dokuz yüz seksen, bin beş yüz seksen, dokuz yüz seksen para var. Oha anne. Onu bana, bana da versene bir tane para. Al sana bir lira. Bir kuruş. Ya anne dalga mı geçiyor? Ne yapayım ya? Hep rahatsız oluyordumdur. Neyse. Yeni ev bulacağım. Tamam mı? Sen benimle gel. Tamam. Tamam.
Şöyle koyayım. Oh. Anne niye gazoz içiyorsun? Anne dalga mı geçiyorsun? Anne bir de göğürüyor. Tövbe yarabbi ya. Ne var, kendimi tutamadım. Dur şunu alayım. Lan bir de kendim, lan bir de kendimkini alıyor. Oğlum niye atıyorsun lan? Ah! Ayşe çıldırdın mı? Nereden bileyim, yeni ev bulamadım, bunu buldum. Güzel evmiş. Oğlum böyle ev mi bulunur? Evet. Oğlum bizim evimiz aldığımız evimizin bingo ah- ahırına benziyordu. Şimdi bizim evimize bak. Gazozlu içecekli ev. Tabii öyle. Atayım gitsin. Ay. Oh, karnım ağrıyor. Neyse ben de burada yatarım. Uy. O zaman ben de burada yatacağım. Dur lan. Nasıl yatıyoruz lan biz? Ben burada yatacağım. Oğlum yatamadım ha. Oğlum yatsana lan. Hadi ben yatıyorum. Oğlum anne bu saatte yatınır mı? Evet. Tövbe yarabbi, bir de masanın üstüne çıktı. Nasıl delirdin mi? Evet. Anne. Tövbe yarabbi ya. Dur ben sana kıyafetini çıkartayım. Lan çıkarma lan. Ee, anne sen baba mısın yoksa başka biri misin? Sen baba mısın? Babalar doğuruyor mu çocuk? Beni dalga geçme şimdi. Bu yüzden anne olmaya karar vermiştim. Ama olmamıştı. Şimdi cevap hayır. Ve seni öldürmek istiyorum. Seni öldüreceğim. Bu hayatta öleceksin. Lan buraya mı kadar geldik? Evet. Ay sen benim annem değildin miydi lan? Evet. O zaman sen doktor hanımefendi ne dedi? Bilmem, ben hanımefendi değil miydim? Bilmem. Bak beni dalga geçme. Al sana. Ah! En, zaten ölmedim. Kendime savunmayı başardım. Dur bir dakika. Şuradaki. Lan oğlum atamıyorum. Ya. Ah. Bu kadar mı oğlum? Senin gücün bu kadar mı? Bir de benim gücüme bak lan. Al sana. Oğlum boynumdan vurmadan ölüyorum ölüyorum. Son sözünü söyle, öyle vuracağım. Tamam söylemiyorum. O zaman tekrar da vururum.
Oğlum bak. Söylemek istemiyorum. O silahı da bana ver. Tamam mı? O silahı bana ver. O silahı bana versene. Oğlum o silahı da bana ver. Ya yok o benim lan. Oğlum o silah benim. Oğlum o silah benim lan. Oğlum o silah benim. Oğlum ay senin. Oğlum o silah benim lan. O benim silahım. Oğlum bak bırakmazsa döverim ben seni. Ayağından vururum. Ayağından vurursun. Evet. Ayağımı nasıl vuracaksın lan? Bekle bekle. Dur dur şu. E, dur. Oğlum elim, elim nerede lan? E. E. Bu kadar mı lan? Heh, şimdi görürsün. Lan bomba! Lan anam! Eh. Demek ki benim, tamam mı? Anam. Öldüm galiba. Ben de öldüm. Oy. Oh. Ah, yaşıyorum sonunda. Hayatta yaşaman gerek yok. Bir, biraz benimle savaşsana oğlum. Daha ölmemişsin. Şimdi seni öldürme zamanı geldi. Oğlum vazgeçsene. Yo vazgeçmeyeceğim. Ve kılıcımla olacak. O zaman o benim kılıcım o zaman. Ne o benim? Bak çocuk şimdi o silah, ay, o kılıç benim tamam mı? Yo benim. Yo oğlum o benim. Oğlum bak seni döverim ha sen, tamam mı? E, döv hadi. Nasıl döveceğim acaba? Oğlum bak şimdi geçiririm buradan. Oğlum şimdi geçireceğim. Bekle lan. Oğlum nasıl olacak galiba? Bilmiyorum. Bence bu bu şeyleri halletmek için bence de seni kaydırmamız gerek. Nasıl kaydıracaksın? Tabii ki de şöyle. Buna basarsan, buna basarsan ölürsün. Ben mi? He, ben niye öleyim lan? Anam! Uh, ben ölmedim kardeş. Ölseydim. Ay. Anam lan. Uh. Oğlum kılıç bana sapladı lan. Uh, ver lan şunu. Bu kılıç popoma sakladı ya. Eh ölürsün işte demiştim. Lan o benimdi lan. O benimdi. He, o benimdi lan. Oh. Lan dur, kolum kaldı orada. Ay. Oğlum yanıyorum, yanıyorum. İşte öyle yanarsın eşek. <laughs> Aa dur bir de bu var. Bak. Eh, al bak. Düğme. O neymiş lan? Yine oh. Anam lan ben de yanıyorum lan. Dur. Lan eşeğ eşek yanıyorum. Oğlum. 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 Ya, yanmak istemiyorum lan. Lan anam anam. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bu video galiba komik olmuş. Oğlum bu, bu, bu bundan kurtulacağım.